Ağustos ayının aşkta en şanslı burçları hangileri?
Bu üç önemli burcumuz genel açıdan aşk açısından çok daha destekleyici ve şanslı bir dönem yaşıyor. Aşkı manifestleme zamanı.
Ağustos ayında hangi burçlar parayı bulacak? Ne zaman aşık olacağımızı ne belirler?
<laughs> Ona göre de aşkı daha fazla hayatınıza çekebiliyorsunuz. Eğer kişi evliliğe hazır değilse, evlenmeye de niyeti yoksa, evlilikte de karşı böyle bir negatif tutumu varsa
Psikolojik travmaları haritada tespit edebiliyor muyuz?
ben kesinlikle tespit ediyorum diyebilirim. Yani çok iddialıyım bir konuda. E, yüzden fazla danışan alalım. yüzde yetmiş seksen oranında başarılı olacağımı düşünüyorum.
Anıl Bey, chatgpt harita yorumlayabilir mi? Ağustos ayının aşkta en şanslı burçları hangileri?
Yükselen olarak değerlendirirsek yükselen oğlaklar kesinlikle en şanslılarından bir tanesi oluyor olacak. Özellikle evlilikler evinde Venüs ve Jüpiter kavuşumu etkileşimi var. Ağustos ayının ortaları falan çok iyi bir dönem. Aynı zamanda yükselen balıklar da yine beşinci evlerinde gerçekleşecek olan bu Jüpiter-Venüs etkileşimini yaşayacaklar ve aşkı bulabilirler, birilerine aşık olabilirler, yaz aşkı gelebilir. Bu konuda çok şanslı oluyor olacaklar. Yine yengeç burçları içinde de bunu söyleyebiliriz. Yengeç burçları da aşk konusunda şanslı olacak olan ayın genel burçlarından bir tanesi. Yani bu üç önemli burcumuz genel açıdan aşk açısından çok daha destekleyici ve şanslı bir dönem yaşıyor. Aşkı manifestleme zamanı sevgili yükselen oğlaklar, balıklar ve yengeçler.
Ağustos ayında hangi burçlar parayı bulacak?
Yükselen teraziler bu konuda çok önemli. Yükselen yaylar yine çok önemli bir şekilde destekli olacak ve yükselen ikizler. Bu üç burç bu ay içerisinde ekonomik ve finansal anlamda büyük değişimler yaşayabilecek. Özellikle yükselen teraziler kariyerinizi değiştirmek, iş yapmak, yeni işe başlamak, terfi almak, işe girmek, yeni iş bulmak bunlarla ilgili son derece önemli oluyor olacak. Yükselen yaylarsa başkalarından maddi destekler alabilmek, krediler, yatırımlar, finans konusunda şanslı olurken yükselen ikizlerse kendi parasını kazanmakta yeni adımlar atıyor olacak. Yeni iş hayatlarındaki fırsatları hayatına çekiyor olacak. Parayı manifestleyebilecek. Bu üç burç bolca bu ay içerisinde özellikle on Ağustos'tan sonra bolca parayı manifestlemeye uyumlansınlar, çalışsınlar. Hayatınızda çok güzel destekler var. Bu anı değerlendirin derim.
Merkür Retrosu'nda neden daha fazla hata yapıyoruz?
Merkür Retrosu sıkça sorulan sorular arasında ve astrolojiyi zaten çok fazlasıyla popülerleştiren bir noktada. Merkür geri hareketinde öncelikle iletişim gerilemeye başladığını düşünüyoruz. Çünkü Merkür bizim için iletişimi anlatan bir planet ve bunun geriliyor gibi gözüküyor olması astrolojide geriliyor, astronomide değil.
Ee, ve buradaki o gerileme hissiyatı, iletişimin yavaşlaması, kararların biraz daha etkilenmesiyle alakalı olduğu için genelde iletişimle ilgili sorunları, problemleri anlatır. Ve Merkür geri hareketlerine çok fazla karar değiştirilir. Kararsızlıklar olabilir. Bazı şeyleri değerlendirirken doğru değerlendiremeyiz. Yani okumamız gereken bir sözleşme vardır. Okurken maddeyi atlayabiliriz, yanlış anlayabiliriz. Bundan başımıza bir şey gelmez deriz ve sonrasında onlar bizim başımıza bela yaratabilir. Ve genelde Merkür geri hareketleri içerisindeyken beklenmedik bir gelişim olduğu zaman da onun bitebileceğiyle ilgili ya da Merkür hareketi bittikten sonra o kararla ilgili biraz böyle pişmanlık olabileceğiyle ilgili de bakış açılarımız var. Bu yüzden de Merkür geri hareketinde yeni bir ilişkiye başlanılmaz, yeni bir şey alınmaz. Eğer uzun süredir düşünmüyorsanız, uzun süredir düşünüyorum, dönmeye çalışıyorum ama bir şey oldu, Merkür geri hareketinde fırsat geldi, yapıştırın gitsin, bir sorun olmaz. Ama Merkür geri hareketi içerisindeyken eğer aniden böyle bir şey beklenmedik anlamda, planlanmadık anlamda hayatınıza gelirse orada tekrar bazı şeyleri değerlendirmekte fayda vardır. Bazen Merkür geri hareketi kısmeti değerlendirmek ya da kaçmış olan kısmeti tekrar yakalamak için de büyük fırsattır. Bunu iyi kullanın. Merkür geri hareketlerinden korkmayın.
Hangi burçlar anksiyeteye daha yatkındır?
<laughs> Başak Burcu diyebiliriz. Çünkü kontrolcülük var. Başaklar, özellikle Ay Burcu Başak, yine Venüs Başak, Akrep burçları, Ay Burcu Akrepler veya Venüs Akrepler ya da bunların hepsinin bulunduğu bu burçlar genelde kontrol etme güdüsüyle yaşadıkları için fazlasıyla anksiyete yaşarlar. Etrafındaki her şeyi kontrol etmek isterler. Senin nasıl davrandığını, ne yaptığını, nasıl davranman gerektiğini, başkalarının ilgisiyle ilgili konuları. Mesela diyelim Venüs Akrep olsun, yükselen Başak e, bu kişide ya da Ay Burcu Başak ve bu kişinin arkadaşları bir partiye gitti ya da bir yere gittiler, ne bileyim tatile gittiler ve ona haber vermediler ve sonra Instagram'da bunu gördü. Eyvahlar olsun bu insan. Bütün gün kurar kendisine. Neden böyle oldu? Neden beni çağırmadılar? Niye böyle yaptılar? İşte bir sorun mu var? Ben sevilmiyor muyum? Değersiz miyim? Devamlı kafasında bu kurguları yaşar yaşar ve sonra oraya karşı bir öfke bile duyabilirler. Bu yüzden bu burçlar genelde anksiyetesi yüksek, kontrolü etmeyi sevdiği için yönetmeyi ve kontrol etme güdüsü ya da oradaki o mükemmelliyetçilik güdüsü fazlasıyla bu durumla karşı karşıya bırakıyorlar. Ve bunları düzeltirlerse, biraz yumuşatırlarsa aslında bu çok güzel iyileşmeye gidecektir. Birazcık böyle bir bırakmaları, bırakmayı öğrenmesi gerekiyor bu burçların. Ama en anksiyetik burç kesinlikle Başak, Ay Başak, Yükselen Başak veya Venüs Akrep, Yükselen Akrep veya Akrep burçlarından yoğun olarak çıkıyor.
Ne zaman aşık olacağımızı ne belirler?
<laughs> Her şey belirler. Hormonlar, doğru ya zaman, doğru yer, e, doğru harita, doğru astrolojik açılar. Eğer atmosferde, yani haritalarda diyelim, biraz daha yaz ayı vurgusu varsa, Venüs, Jüpiter iyi yerlerdeyse bir haritada, özellikle sizin doğum haritanızda da Venüs, Jüpiter iyi bir açı alıyorsa birbiriyle transittekilerin, bu aşk hayatıyla ilgili şanslı bir dönemi anlatır ve beklenmedik anda bile bazen şansı getirir. Hatta E, görürsünüz bazen hiç beklentiniz yoktur. Aşkla ilgili bir şey aramazsınız ama bir anda önünüze düşer ve aşık olursunuz, ilişkiniz olur, bir şeye başlarsınız. Beklenmedik bir anda gelebilir. E, tabii ki hormonal noktalarımız da çok önemli. Eğer hormonal anlamda da bu konuda iyiyseniz, beyniniz sağlıklı çalışıyorsa, immün sisteminiz iyiyse ona göre de aşkı daha fazla hayatınıza çekebiliyorsunuz. Yapılan araştırmalarda kadınlara sadece koku veriyorlar. Erkeklerin giydiği tişörtleri kokularını veriyorlar. Kadınlar tipine bile bakmadan önce kokusunu aldıkları tişörte göre erkekleri seçiyorlar ve bu erkekler genelde genetiği en iyi olanı seçiyorlar. Yani düşünebiliyor musunuz? Ona göre aşık oluyor. Yani bir kadın veya bir ikili ilişkilerdeki erkeklerde de her zaman sağlıklı bir bireye, immün olarak ya da bağışıklık olarak daha sağlıklı bireye bir aşık olma, sevme güdüsü geliyor. Bu evrimsel anlamda bir süreç. Bu yüzden de hormonlarımız çok önemli. Dengeli hormonlar da önemli. Bir de nükleus accumbens'in çok çalıştığı, dopaminin çok etkilendiği, et, etkilendiği tabii dopaminle çalışıyor bu aşk yola. Takıntılı sevme hali var. Buna da aşk diyoruz biz. Bu aşk da yine sizin o anda sevilme güdüsü, arzusu, ihtiyacıyla tetiklenebiliyor ve kafanızda kurduğunuz fanteziler üzerine bir de astrolojik haritanızda etkileşimleriyle çıkılmaz bir yere götürebiliyor. Aman dikkatli olun, hormonlarınıza sahip çıkın.
Dolunaylar bizi nasıl etkiler?
Dolunaylarda ilgili bir mit var. Dolunaylar insanları çok gerer, huzursuz eder, problem yaratır gibi. Hakikaten de birçok ünlüyle de çalıştım. Birçok insan, inanmayan insanla bile çalıştım. Hep şey derler yani hani dolunay mı var bugünlerde, niye bu kadar gerginiz gibi. Dolunay aslında gerginleştirmiyor. Ve dolunay bir ışık ve astrolojinin dışında da hakikaten astronomik olarak da insanın bedenini etkiliyor. Yapılan bazı araştırmalarda mikrobiyotayı etkilediği ile ilgili bazı çalışmalar var. Ve bağırsağınızdaki bazı bakterilerin çoğalması veya azalması sizin duygu durumunuzla ilgili bazı şeyleri değiştiriyor olabiliyor. Şimdi hem buradan buna bakarsak, üzerine bir de şuradan bakarsak, dolunaylar aslında yoğun bir enerji. Ortada bir enerji var ama bu enerji nasıl kullandığınız sizinle alakalı. Bazı şeyleri görmeye başlıyoruz, bazı şeyleri deneyimlemeye başlıyoruz ama onu kaldıramayabiliyoruz veya bastırmaya çalışabiliyoruz veya gördüğümüz şeylere karşı bir yoğun tepki verebiliyoruz. İşte dolunay zamanları aslında bir şeyleri görmek, farkına varmak için önemli. Vücudu dinlemek, yani bir gerginlik var ama bu gerginlik neden aslında oluyor? Bunu anlamak için çok önemli bir sinyal. Ama bizler ne yapıyoruz? Bir dakika gerginim, bu gerginliğimi üzerine atmak için hemen bunu bastırayım diyoruz. Tam tersi, bu gerginlik neden gerçekleşiyor?
Neden problem yaşıyorum? Buna sebebiyet olan şey ne? Bunu önce görmeliyim, deneyimlemeliyim. O zaman işte orada bir çözüm noktası. Zaten dolunay böyle çok aydınlatan, ortaya çıkaran bir şey. Sorunlarımızı, yaralarımızı, problemlerimizi görebilmek için de çok iyi bir avantaj. Bunu iyi kullanırsanız eğer yeni aylardan daha çok dolunayı seviyor olacaksınız. Bilginiz olsun.
Yeni ay bizi nasıl etkiler?
Yeni aylar en çok sevilen şeylerden bir tanesi. Çünkü yeni başlangıçları anlatıyor. Her zaman iyi olacak diye bir kaydı yok ama astrolojide zaten rahat geçişlerden bir tanesi. Çünkü işte ne bileyim bir güneş tutulması da yine bununla alakalı ya da yeni ay da aynı şekilde. Bunların hepsi yeni bir şeyi başlatan, genelde iyicil etkilerle başlatan bir nokta. Tabii olduğu burç ve konum değişir. Yeni ayı bir şeyi yeni başlatma için, yeni adımlar atmak için, yeni sayfa açmak için kullanabiliyoruz. Özellikle dualarımızda, ritüellerde ya da manifestlerde de bunu kullanabilirsiniz. Ya da hayatınızın hangi alanında olursanız olun yeni ayı yeni bir şeyi başlatmak, büyütmek için kullanabilirsiniz. E, yapılan e, yorumlarda hep şu vardır, yani yeni ay zamanı ay büyümeye başlar, küçüklükten büyümeye doğru ilerler. Bu da bir şeyin olgunlaşması ve büyümesi için de çok güzel bir şeydir. O yüzden işinizi gücünüzü büyütmek istiyorsanız da genel yeni aylarda başlatılabilir. Bu değerli alanları kullanabilirsiniz. Büyütmek istediğiniz bir şeyler varsa ya da işte ne bileyim daha sık e, spor yapmak istiyorsanız ya da işte kas kütlenizi arttırmak istiyorsanız mesela yine bu yeni ayları kullanabilirsiniz. Bereketi arttırmak için kullanabilirsiniz. Sevgiyi, ilişkiyi arttırmak için kullanabilirsiniz. Astrolojik döngülerin hepsi aslında bizim için böyle bir mevsimsel bir vurgu gibi düşünebilirsiniz. Bunları doğru kullandıkça kendi hayatımızda bazı şeyleri daha kolay gerçekleştirebiliyoruz.
Haritamızdaki kötü etkileri değiştirmemiz mümkün mü?
Tabii ki benim bakış açıma göre zaten bu böyle. Önceden hep şu mantık vardı. Haritanız neyse, neyi vaat ediyorsa onu yaşayacaksınız. Bundan dışarı çıkamazsınız gibi bir vurgu vardı. Aslında bir nevi de doğru da söyleniyor. Evet, orada bir vurgu var ve bu vurguya göre bazı eğilimler yaşanıyor ve bu eğilimlere göre hakikaten deneyimler yaşayabiliyoruz. Lakin farkındalık, psikoloji ve beyni iyi bir şekilde kullanmak haritanın manifestleme yöntemlerini ve tekniklerini değiştirebiliyor. Yani haritanızda diyelim ki bir Venüs var. Güçlü de bir Venüs. Evlilikler evinizde de geçiş var. Çok güzel destekler var. Eğer kişi evliliğe hazır değilse, evlenmeye de niyeti yoksa, evlilikte de karşı böyle bir negatif tutumu varsa bu kişinin evlenmesi çok zordur, değil mi? Çünkü kişi burada evlenmeye hazır değil. Veya bu kişinin on beş yaşında olduğunu düşünün. on beş yaşında evlilikler evinden geçen çok büyük bir vurgu var. Peki bu evlilikler evinden geçen bu vurgu onu evlendirecek mi? Hayır. Kişi hayatından sorumlu aslına bakarsınız ama bazı koşullar vardır. Astrolojik olarak eğilimlerimiz var. Bu eğilimlerin, eksikliklerin, sorunları tespit edilip değiştirilir ve tekrardan programlanırsa hayatınızı istediğiniz yönde çekmeye ve istediğiniz yöne götürmeye başarabilirsiniz. Para evi zayıf olan, ikili ilişkiler evi kötü olan, kariyer evi kötü olan ve hakikaten bu konuda da sıkıntılar yaşayan Dünya kadar danışanımız oldu. Hepsi de sorularını çözdüler. Bunları da çözebilirsiniz. Önemli olan doğru tekniklerle, bilimsel vurgularla bazı şeyleri çözmeye odaklanmak ve adım atmak.
Psikolojik travmaları haritada tespit edebiliyor muyuz?
Ben kesinlikle tespit ediyorum diyebilirim. Yani çok iddialıyım bir konuda. E, yüzden fazla danışan alalım. yüzde yetmiş seksen oranında başarılı olacağımı düşünüyorum travmalarla ilgili kişiyi görmeden bile. Çünkü haritanın bazı vurguları var ve bu vurgularda kişinin içgüdüsel olarak o çocukluktan gelen travması, yarası neyse biraz gözükmeye başlıyor ve bu vurgulara göre farkında olmadan yaşayabiliyoruz aslına bakarsanız. Yani bu yüzden bir bir yaşındaki çocuğun haritasına bakmak önemli. Hangi travmalardan geçebileceği, hangi yaralardan e, sınavlara tabi olacağını görebiliyoruz aslında. Bazı ipuçları tabii ki verebiliyor astroloji ve bu konuda o kişiye erken yaşta psikolojik destek vermek kişinin bu travmaları yaşamasını engelleyebilir veya bunlarla karşılaştığı zaman da bunları çözmesine yardımcı olabilir. Daha hızlı yöntemlerle çözüme götürebilir. Çünkü elli yaşına gelip hala farkında olmayan insanlar var ve aynı kısır döngüleri yaşamak zorunda kalabiliyorlar. Mesela aşk hayatınızla ilgili travmaların birçoğu haritanızda gözüküyor ve kişinin haritasına baktığımız zaman da evliliklere ve ilişkiler evindeki vurgusundaki yaraları görebiliyoruz. Ya da finansla ilgili görebiliyoruz ve hakikaten de bu kişiler hangi işi yaparlarsa yapsınlar, ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar, ne kadar kalifiye olurlarsa olsunlar bir şekilde tıkanıyorlar. Ya sanat dünyasından da az çok bilmeye başlarsınız. Yani sesi olmayan bir sanatçı var mesela. Haritası çok kuvvetli ve sesi olmamasına rağmen, yani standart bir sese sahip olmasına rağmen çok başarılı oluyorken sesi çok iyi olan bir sanatçı haritasında para kaybı, kariyer kaybı olduğu için de, de kaybetmeye yönelebiliyor. Veya yine ünlülerden birinin evlilikleri ve ilişkileri çok kötü ve bu kişi devamlı ikili ilişkilerinde problem yaşıyor. Bir kısır döngü olarak. Güzel, başarılı, aklı yerinde, kariyeri iyi, aslında çok kalifiye bir insan ama bakıyorsunuz ki yaşadığı ilişkiler hep yaralayıcı ve problemli. Aslında haritanın dinamikleri, negatif yönleri ya da problemleri aşağı yukarı bize veriler verebiliyor ve bunları düzelttiğiniz zaman da işte hayatınız başka yöne doğru gidebiliyor. Tabii ki bir Elon Musk olmuyorsunuz ama ne oluyor? Haritanızı optimize bir şekilde kullanmayı öğrenmiş oluyorsunuz ve en iyi olabilecek şekle dönüştürmüş oluyorsunuz. Bu da potansiyelinizi kullanabilmeniz, bereketi hayatınıza çağırabilmeniz, ilişkilerinizde başarılı olabilmeniz, kariyerinizle ilgili doğru adımlar atabilmenize de yardımcı oluyor. İşte bu yüzden biz de mesela Kuantum e, Anka Kuşu programını açtık mesela. Burada da çalışmaları yapıyor olacağız. Her gün atölyeler, meditasyonlarla beyni tekrardan hackleyip kendi istediğimiz yöne doğru yönlendiriyor olacağız.
Anıl Bey, ChatGPT harita yorumlayabilir mi?
<laughs> Son günlerin en popüler şeylerinden biri. Devamlı Reels'lar görüyorum bununla ilgili.
Böyle bir şey mümkün bile değil. Çok zor. Yani gerçekten bir yorum yapmak çok zor. Çünkü şu anda A I o seviyede bir astroloji datasına sahip değil. Çok iyi bir A I train etmek gerekiyor. Astrolog gibi ve bir sürü kitaplar, bir sürü verilerle yapmak gerekiyor ve bu veriler de deneyimlere dayalı tabii ki. E, ve bu deneyimlerle ilgili bir yorumlara gitmek gerekiyor. Ben çok defa bunu kanıtlayacak şekilde denedim. Horary yöntemi var. Soru astrolojisi, soru ana haritaları gibi düşünebilirsiniz. ChatGPT'ye soruyorlar. Ben de aynı şeyi yaptım ve yayınladım devamlı. Hiçbiri gerçekleşmedi. <laughs> Gerçekleşmesi de mümkün değil. Çünkü e, evet böyle güzel yorumluyormuş gibi geliyor. Belki tutarlı olanları da olacak. Diyeceksin ki evet ya dediği gibi oldu. Çünkü olacağı vardı yani tuttu. Hani saat bozuk saatte günde bir kere iki kere doğruyu gösterir hesabı. Bu şekilde bir gösterim oluyor. Ben geçen gün Merkür Retro tarihlerini sordum. Onları bile yanlış verdi ki çok zor yani onu kontrol edebilmek. Bu yüzden chatgpt veya herhangi bir yapay zeka modelindeki astrolojik yorumlara hiç inanmayın diyebilirim. Kendi haritanızın sistemi de çok zor. Bizim mesela app'imiz var. App'imiz Mulita'da e, astroloji var. Senin haritana göre yorumluyor ama biz yapay zekayı ona göre train ettik ve ben bu train'i yaparken de tabii ki verileri ona göre verdim. Orada girdiğimiz zaman bile biz diyoruz ki limitli. Yani belli oranda bazı bilgileri, genel bilgileri verebilir. Devamı için tabii ki profesyonel bir astrolog gibi asla olamaz. Bu yüzden de hiç şu an denemeyin. Ama dört beş yıl sonra işler değişebilir ama şu an asla güvenmeyin derim.